E hadi.
Ha şöyle ya. Yüzün gülsün biraz.
Eğleniyor musun?
Çok güzel.
Tamam.
Kendine gel Metin. Ne işin var senin bu hatunla? Bana bak. Gönlünü falan kaptırdıysan...
Yok öyle bir şey ya.
Öyle diyorsan.
Öyle.
İnşallah öyledir Metin. Sonra başımız ağrımasın da.
Bu gece benimle geliyorsun.
Dışarı çıkmıyorum.
Parasıyla değil mi? Kaç paraysa vereceğim diyorum sana.
Çıkmıyorum dedim.
Kral dairesine götüreceğim seni.
Çıkmıyorum dışarı.
Ne oluyor birader?
Seni ilgilendiren bir durum yok. Bas git. Kaç paraysa vereceğim diyorum sana.
Ya git.
Yürü lan! Yürü lan! Kesin hesabını gönderin şunun be.
Metin.
Hayrola?
Ya tutturmuş kızı çıkaracağım diye. E, kız da istemiyor. Başlayınca da müdahale ettim.
Nurgül, sen gidip üzerini değiştir. Bu gecelik yeter bu kadar.
Çalışırım ben, sorun değil.
Ne diyorsam onu yap.
Bravo. Yine hayatımı kurtardın. Rahatlamışsındır.